Merhaba arkadaşlar ben Nuh ve bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğiz. Ama yüzsüz bir daha part 2. Arkadaşlar bugün eee, sınıfla kahvaltıya geldik. Burada çok güzel eee, deniz var. Deniz güzeldir. Denize girin. Alanya'da şu an hava çok güzel. Arkadaşlar mesela gelin şurada top oynayabiliriz.
Seni bana mı?
Ali! Gelsenize vlog çekiyorum top. Arkadaşlar bu da iki tane insan. Aslında buna insan denemez. Ve arkadaşlar tatilde falan değiliz.
Arkadaşlar tatildeyiz.
Kahvaltıdayız.
Ya bu
Arkadaşlar ben e, Ali'nin e, Ali İrfan'ın e, şeyini e, YouTube'unu e, size göndereceğim.
Abone olun.
Abone olun, like atın.
Abone olmazsanız sizi fışırlarım ha.
Abone olun. O ne? Vlog çekiyorum. Ne e, ne demek istersin?
Her şeyi demek isterim kankam.
Ha?
Ne yapıyor lan? Arkadaşlar çık çık çık. Ya Vlog çekiyoruz.
Şükrü, Şükrü vlog çekiyoruz.
Vlog çekiyoruz.
Ne demek istersin?
Ya.
Şük Abone olun.
Sherlock Dağız. Abone. Okey.
Selam, selamünaleyküm.
GoldenDragon.
GoldenDragon.
Eylem. Her şey indirdim.
Valla valla valla
Utku vlog çekiyoruz. Ne demek istersin?
He, bekle böyle çek.
Selam. Şey, Ece'ye göstersene Ece'ye.
Ee, Ece Ece'yi getirsen. Arkadaşlar buranın ismi Flamingo. Kahvaltıları çok güzeldir. Her kahvaltı on. Arka. Çınar vlog çekiyoruz. Ne demek istersin?
Arkadaşlar Arnold Çınar Şal'a abone olun.
Tamam.
Kanalın adı. Şimdi GoldenDragon ya. Ben onu YouTube'da bulamıyorum.
Evet. E zaten videodan bulacaksın.
Abi Basır abi.
Efendim.
Şimdi bu videonun adı ne olacak?
Ah.
Arkadaşlar kardeşler getirmek serbest değil.
Bu videonun adı Yüzsüz Vlog Part 2.
Ben de benimkini getiriyorum. Abi sadece biz geldik. Çok kişi gelmedi.
Nuh be. Nuh bir. Selamünaleyküm abi.
Gel.
İki kale maç.
Arkadaşlar burası bizim mayınlı bölgemiz.
Çift kale.
Mayınlı bölge.
Ahmet bu Onu Nuh'la ben buldum.
Aynen mayınlı bölge.
Ahmet bu bizde.
Malik. Malik vlog çekiyorum. Ne demek istersin?
Hiçbir şey.
Tamam. Musa sen ne demek istersin? Neden hiçbir şey demek?
Arkadaşlar şimdi maç atacağız.
Altı kişi.
Arkadaşlar bana bir çek çevirsene.
Herkes futbol olur mu?
Arkadaşlar video ve abone olmayı like ve abone olmayı unutmayın.
Bana da olmayın lan.
Ve yorum atmayı. Bu da da unutmayın.
Canım
Hadi.
Ali'ye uymayın.
Ali oyun.
Hala vlog çekiyor mu hala?
Efendim. Evet.
Yeah. Yayınlayacağım lan bunu.
Evet yayınlayacağım.
Ahmet go.
E, Bir versene, bir versene, bir versene. Geri getireceğim.
Hayır dur. Aha. Boş.